Hepinize yeniden merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz tüm taçları veya böyle taç yerine geçmiş şu tokaları tanıtacağım. Elime almışken bundan başlayalım. Burada böyle e, pullu bir kur, kurdele var. Etrafında böyle tül var. Şöyle altında böyle bir toka var. Tokaya yapıştırılmış. Onu toka, daha doğrusu taç kutuma koyuyorum. Bu arada arkadaşlar benim her bir şeyimin kutusu var. Mesela Barbie kutusu, takılarımın kutusu, kitap kutusu. E, kitaplığım olmadığı için kitaplarımı da bir kutuda tutuyorum. Evet, konumuz bu değildi. Burada e, böyle sade ama yine de güzel bir taç var. Şöyle. E, yakın yakında e, vid D I Y videolarına da başlayacağız bu arada arkadaşlar. Mesela bunu D I Y videolarına bunu süslemekle başlayabiliriz. E, onu da buraya koyalım. Yine böyle sade bir taç. Bunların hepsini e, dıylayacağız. Yani üstlerine böyle süslemeler falan ekleyeceğiz arkadaşlar. Hiç merakınız olmasın. Böyle yine pembe bir taç var. Bunları da süsleme videosu kesinlikle gelecek. Yine onu da buraya koyalım. Allah. Burada şöyle bir taç var. Kırmızı. Şuralarında gül var. Ee, saçma bir taç. Ee, yani ama kullanılır. Güzel. Şöyle tül var. Bunu koyalım şuraya. Burada Mickey Mouse'lu bir e, taç var. Böyle e, kulaklar böyle yumuşak. Yine bu da pembe. Her şey neredeyse pembe arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle metal e, bir taç var böyle. Böyle. Bunların da hepsini, sade kalan hepsini süsleyeceğiz arkadaşlar. Hiç merakınız olmasın yine söylediğim gibi. Burada bir kurdaleli, kurde, kurdaleli taç var. <laughs> Konuşamadım arkadaşlar. Böyle yine kırmızı. yirmi üç Nisan'da kullanıyorum. Onu da buraya koyalım. Yine iki tane şöyle, bir tanesi çok kokoş bir taç var. Bir tanesi de şöyle minik kraliçe veya prenses tacı gibi. Böyle fırfır, şuralarda güller var, böyle bir ta- taş var şurada. Onları da ikisini de buraya koyalım.
Bu taca geçelim. Bu taç e, annemin bana verdiği bir taç. Böyle. Şu kısmı kopmuştu arkadaşlar. Ben size kopuk tanıtmayayım diye patafixle yapıştırdım. Böyle yine. Böyle bir taç. Evet arkadaşlar, bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ve videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel videolar atacağıma emin olabilirsiniz. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.